Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Atasözlerinin hikayelerini anlatacağım videolarıma hoş geldiniz. Bugünkü atasözümüz acele işe şeytan karışır. Evet, vakti zamanında Şam'da yaşayan hatırı sayılır zengin zengin bir bey varmış. Bu beyin evinde çalıştırdığı, hizmetlerini gördürdüğü bir de kölesi varmış. Bir gün kölesi yine efendisinin evini temizlerken işine o kadar dalmış ki efendisinin kendisine seslendiğini duymamış. Daha sonra efendisi sesini yükselterek tekrar köleyi yanına çağırmış. Bizimki irkilmiş. Koşa koşa efendisinin yanına kadar gitmiş. Efendisi ona bırak şu işlerini. Haydi benim için bir koşu çarşıya git de gel. Bana bir testi al demiş. Ve avucuna birkaç akçe sıkıştırmış. Bizimki hay hay efendim baş üstüne diyerek işini gücünü bırakmış yola koyulmuş. Bizimkinin şöyle bir özelliği varmış. Pek güzel türkü söylermiş, sesi çok güzelmiş. Sesinin güzel olduğunu bilen mahalleli onu her zaman çarşıda gördüğünde hep yolunu keserler. Haydi bizim için bir türkü söyle de kulağımızın pası silinsin derlermiş. Bizim fukara kimseye hayır demesini bilmezmiş ki. Kimsenin kalbini kıramazmış. Peki dermiş, bülbül gibi şakımaya başlarmış. Başlarmış şarkısını türküsünü söylemeye. O kadar eğlenirmiş ki kendinden geçermiş. Tabii bu arada işine yani beyin konağına geç kaldığı da çok olurmuş. O gün yine öyle olmuş. Dalmış türkü söylemeye. Daha sonra mahalleli birkaç adam demiş ki biz Mısır'a kadar gidiyoruz. İstersen sen de bizimle gelebilirsin. Hem türkülerinle bizi eğlendirirsin hem de sen de bir yer yurt görmüş olursun, memleket görmüş olursun demiş. Bizimki fukara kabul etmiş. Mısır'a kadar gitmiş adamlarla birlikte. Fakat Mısır'da çok uzun zaman kalmış. Bir yıl kalmış. Bir yıl sonra Şam'a geri dönmüş ve Şam'a döner dönmez aklına gelen ilk şey efendisine almayı unuttuğu testi olmuş. Koşa koşa çarşıya gitmiş. Testiyi almış almasına ama geç kaldığını, acele ettiğini bildiği için koşarken bir taşa takılmış ve yüzü kapak düşmüş. Yüzü gözü kan içinde kalmış. Bu arada tabii ki de testisi de kırılmış. Acele edersen olacağı buydu. Acele işe şeytan karışır demiş. Bakınız, acele işe şeytan karışır atasözünün hikayesi buraya dayanıyormuş. Evet, pekala. Acele işe şeytan karışır atasözünü hangi durumlar için kullanıyoruz? Sabırsızlık edip işimizi bir an evvel yapmaya kalktığımızda, zamanı gelmeden yapmaya kalktığımızda işimiz alt üst olabilir. Dolayısıyla işimize acele etmeden sakin sakin bir şekilde yapmalıyız. Yoksa acele işe şeytan karışır. Evet, bugünkü atasözümüz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın çocuklar.